Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bu benim ilk videom olacak. Hani bu konuyla ilgili. Böyle evde otururken akşam akşam aklıma geldi. Dedim bir paylaşım yapayım bu konuyla ilgili. Kafama takılan bir şey var. Daha doğrusu insanların kafasına takılan bir şey var da bunu biraz açmak istedim. Şimdi öncelikle söyleyeyim, ben herhangi bir tamirci ya da ekspertiz firması ya da bir araba satıcısı birisi değilim. Ben şoförüm. Bir firmada çalışıyorum. Şimdi e, malum e, aldığımız araçların ekspere götürüyoruz motor durumlarını ölçtürmek için. İşte hepimiz sonuçta motor ustası insanlar değiliz. Motor durumlarını ölçüyoruz. Nedir, necidir bir bakın diye gönderiyoruz. Şimdi ekspertizlerde bizim arabalarımızın performans yüzdeleri çıkıyor. İşte motorunuzun işte performans yüzdesi işte diyor ki yüzde doksan beş ya da yüzde doksan çıktı diyor. Ee, insanlar buna inanıp hani arabayı e, hani tamam aa motoru bunun iyiymiş gibi kanıya varıyorlar. Ee, ama e, bence çok aldanmayın bu konuya. Öncelikle şunu söyleyeyim. Motor performans yüzdesi, yani sizin arabaya, siz arabayı dyno'ya sokuyorsunuz. E, arabanın ivmelenmesiyle alakalı bir teste giriyor araba. Sizin e, aracınız yağ yakıyor olabilir. Yağ yakan araba e, motor performans yüzdesinde, yani dyno testinde yüksek çıkıyor arkadaşlar. Yani yüzde doksan altı, yüzde doksan yedi çıkan ama cayır cayır yağ yakan arabalar var. İşte mavi duman atar araba egzozundan. E, siz bunu e, alacağınız, aracı alacağınız kişiye sorduğunuzda da ya işte e, arabanın bir şey yok, ufak e, bakımı geçti işte e, ya da şöyle oldu böyle oldu gibi şeyler de söyleyebilir. Arabanın öncelikle egzozundan attığı duman rengine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yüksek devirlerde atıyor araba bu dumanı. O yüzden e, buna aldanmayın. Yani motorun performansının yüzde doksan beş, yüzde doksan altı çıkmasının o arabanın motorunun çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Bunu anlamanın en iyi yolu ne biliyor musunuz? Bir motorcuya götürüp arabanın basınç değerlerine baktırmanız lazım pistonların. Basıncını ölçmeleri lazım. Yani işte dört pistonlu bir aracınızsa işte atıyorum işte ikinci piston daha düşük bir basınç verecektir. Diğerleri normal verecektir. Bunu ölçmeniz gerekiyor. Bunu da mekanikçilerde yaptırtabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla ekspertizlerde bu basınç testini yapmıyorlar. Öncelikle e, hani bunu da yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir motorcunuz varsa, güvendiğiniz, bildiğiniz bir motorcunuz varsa e, aracın e, bir basınç testini yaptırın bence. Ardından ekspertize gidip bir tekrar peşinden bir kontrol yaptırtabilirsiniz. Yani e, şu da var, arabanın mavi duman atmasının nedeni Katalizatörün e, iptalinden de kaynaklanıyor da olabilir. Yani katalizatör e, katalizör iptalse mavi duman atabilir. Bu da bir olasılık tabii. Malum aldığımız araçların e, artık katalizörleri pahalı parçalar bunlar. E, alırken bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Hani e, sökülmüş, boşaltılmış durumda olanları oluyor. Daha sonradan, çünkü benim kardeşimin aldığımız aracında e, böyle bir başımıza bir olay geldi. E, baktırtmadık. Daha doğrusu ben yokken alınmış bir arabaydı o. Baktırmadılar. E, sonradan aracın katalizörünün iptal olduğunun farkına vardık ve yaklaşık bir e, bin lira bin beş yüz lira gibi bir rakam çıktı. Yani katalizatör için o içinin boş olmasından kaynaklı bir masraf çıktı. E, biz de ona aldandık. Mavi duman atıyordu araba. E, sonradan katalizörün iptal olduğundan kaynaklı bu mavi dumanı attığının farkına vardık. Devam ki arkadaşlar, ee, ne yapıyoruz? Önce aracımızı aldığımızda güvendiğimiz, bildiğimiz bir mekanikçimiz varsa bir basınç testine sokun aracı. Basıncına bir baktırın, motor, motorun basınç testine. Ondan sonra akabinde ekspertize gidip bir, gidip bir dyno testi yaptırın bence. Valla şimdilik benden bu kadar. Bu ilk videoydu. Ee, bakalım beğenilirse devamını getiririz arkadaşlar. Şimdilik sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.